Herkese selam. Bugünkü videomuzda Trust Wallet kurulumu ve kullanımını inceleyeceğiz. Öncelikle arama motorumuza Trust Wallet yazacağız. İlk çıkan linke tıklayacağız ve sonrasında eklenti indir butonuna basacağız. İndirme işlemimiz başlıyor olacak. İndirme gerçekleştikten sonra sağ yukarıdaki yapboz parçasından Trust Wallet'ı tarayıcınıza sabitleyebilirsiniz. Hızlıca yeni bir cüzdan oluştur kısmına tıklıyorum. Şifremi belirleyip ileri diyorum. Ben veri paylaşımına hayır diyeceğim. Siz gerekli onaylarınızı verip ya da ayarlardan değiştirmeyi tercih edebilirsiniz. Ana sayfaya gelmiş bulunuyoruz. Benim önceliğim yukarıda görmüş olduğunuz sarı yazıyla yazılı olan gizli cümlenizi hemen yedekleyin kısmı. Burada bize 12 adet kelime verecek cüzdan güvenliğimizi sağlamak için. Önceki videolarımızı izleyen bunun ne olduğunu çoktan anlamıştır. Kelimeleri görebilmek için şifremizi giriş yapıyoruz ve fotoğrafını çekip güvenli bir yerde saklamanız ya da herhangi bir deftere yazmanız lazım. Sıralaması çok önemli. Bu kısımda ise kelimelerimizi yedekleyeceğiz. Yedekleme işlemimiz gerçekleştikten sonra ileri diyeceğiz ve ana sayfaya gelmiş bulunuyoruz. Bu alanda farklı ağlar üzerinden coin gönderimi yapabiliyoruz. Bu alandan Ethereum ağının aktif olduğunu görüyoruz. İstersek bu alandan farklı ağ tercihlerini de gerçekleştirebilirsiniz. Diyelim ki Ethereum ağına coin gönderilecek bu cüzdana. Ekranda görünen alın butonunu seçmem gerekiyor. Hangi coin'i alacaksak o coin'i seçmemiz gerek. Çünkü onun yatırım adresini kopyalayacağız. Şimdilik bunu kopyalıyorum. Hangi cüzdandan buraya Ethereum aktarılacaksa oradan bu adresiyle gönderimi gerçekleştiriyoruz. Gönderim yaparken ağ seçimlerine dikkat etmeyi unutmayın. Varlıklarımız kaybolmasın. Diyelim ki Ethereum'larımız cüzdana ulaştı. Bu sefer de çekme işlemi yapmak istiyorum. Ana sayfadan gönder seçeneğini seçmem gerekiyor. Göndere basıyorum. Yine Ethereum seçtim. Gönderilecek cüzdanın adresini bu kısma yapıştırıp aşağıdan göndermek istediğim miktarı seçip ön izleme diyorum. Bilgi kontrolümü sağladıktan sonra gerekli onayları verip işlemi gerçekleştiriyorum. Yatırma ve çekme işlemleri bu kadar. Şimdi takas işlemlerine bakalım. Her yerde olduğu gibi takas işlemi burada da aynı şekilde ilerliyor. Takas bölümüne geliyorum. Üst bölümde Ethereum seçiyorum. Bu ağdan farklı coin'i köprüleyebiliyoruz. Örneğin BNB ağına bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Elimde Ethereum var diyelim. BNB ağında atıyorum X coin'i almak istiyorum. İşlemi buradan gerçekleştirdiğimizde otomatik olarak BNB ağına köprülemiş oluyoruz. Aşağıda ETH ağı olduğunda ise elimdeki Ethereum ile o ağda herhangi bir coin'i takas edebiliyorsunuz. Ana sayfada alt kısımda bizim kripto varlıklarımız görünüyor. Bu kısımda ise NFT'miz varsa onları görebiliyoruz. Yine kriptoları yönet kısmına tıkladığımızda cüzdanımıza görmek istediğimiz coinleri ekleyebiliyoruz. Sağ yukarıdaki artı işaretine tıkladığımızda hangi ağ üzerinden hangi coin'i içe aktarmak istiyorsak onu yapabiliyoruz. Ya da tiki kapalı coinlerin tiklerini açarak da bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Geçmiş kısmına tıkladığımızda ise bu zamana kadar yapmış olduğumuz işlemleri takip edebiliyoruz. Trust Wallet kurulum ve kurulumu bu şekilde en basit haliyle anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.